Peygamber Efendimizle birlikte yemek yemek. Peygamber Efendimiz dostlarıyla birlikte bir gün bir yolculuğa çıkmıştı. Yolculukta kısa bir mola verdiler. Peygamber Efendimiz ve arkadaşları bineklerinden iner inmez yüklerini yerlere koydular. Daha sonra bir koyun keserek yemek hazırlamaları için karar aldılar. Birisi koyunu ben keserim dedi. Diğeri derisini ben yüzerim dedi. Üçüncüsü ise etini de ben pişiririm diye söze katıldı. Dördüncüsü yani Peygamber Efendimiz çölden odunu da ben toplarım buyurdu. Topluluk hemen ey Allah'ın Resulü, siz zahmet etmeyin, sakince bir köşede oturursanız biz bu işlerin hepsini seve seve yaparız dediler. Peygamber Efendimiz evet yapabileceğinizi biliyorum. Fakat Allah herhangi bir kulunun kendi dostları ve arkadaşlarından özel imtiyazlarla ayrılarak seçkin bir vaziyette görünmesini sevmez buyurdu. Sonra çöle doğru gitti ve çölden çalı çırpı toplayıp getirdi.